وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ يُوقِنُونَ olan kimseler. Kesin bilginin, kat'i gerçeğin peşinde olan kimseler, araştıran, sorgulayan, akleden, gözünü kalbini, kulaklarını kullanan kimseler. Bunlarla buluşursa bu muazzam kitap karşılığını bulur, sonucunu ve neticesini ortaya çıkarır. Buluşmazsa ne olur? Bu olağanüstü muazzam kitap bu denli iyilik yapmaya, bu denli kişiyi yüceltmeye, olağanüstü bir e, seviyeye çıkarmaya imkan varken, yani Cenab-ı Hakk'a iletmeye imkanı varken kişiyi tam tersine yerin dibine sokabilir, ona ziyanın en beterini yaşatabilir. Buradaki e, şeyi Kuran adam seçerek mi yapıyor derseniz, evet, adam seçerek yapıyor. Nasıl seçiyor adamını? وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Kur'an'dan diyor Cenab-ı Hak indirip duruyoruz. İfadede Kur'an'dan indiriyoruz diyor Cenab-ı Hak. Sanki Kuran bir e, pınar veya bir kaynak, onun içinden hala bir şeyler inip duruyor insanlara. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ Kur'an'dan indirip duruyoruz. مَا هُوَ شِفَاءٌ Şifa namına ne varsa, وَرَحْمَةٌ ve rahmet namına ne varsa, لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ Ama herkese değil. İman eden bir e, kavim için. Zalimlere sıra gelince وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ اِلَّا خَسَارًا Zalimlerin de ancak ziyanını artırır. Zalim kim? Gördüğü hakkı, anladığı, fark ettiği hakkı kabulleneceğine ona ayar vermeye kalkan, onu reddeden, onu umursamayan, onu deforme etmeye çalışan tipteki kimselerin ise isterse cepleri Kuran dolu olsun, sürekli ellerinden Kuran düşmesin. Kur'an'a böyle yaklaşıldığı sürece Kuran sadece onların ziyanını artırır.